Kadına karşı şiddetle mücadele ve çocuk hakları. Ülkemizde kadına karşı şiddetle mücadele alanında düzenlemeler yapılan kanunlar şunlardır: Anayasa, İstanbul Sözleşmesi, Türk Ceza Kanunu, Türk Medeni Kanunu, Aile Mahkemeleri Kanunu, Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun, İş Kanunu, Devlet Memurları Kanunu, Gelir Vergisi Kanunu. Kadın hakları ile ilgili imzaladığımız uluslararası mevzuatlar şunlardır. Birleşmiş Milletler Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi, CEDAW. Birleşmiş Milletler Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Bildirge. Kadınlara yönelik şiddete, şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi, yani İstanbul Sözleşmesi. Türk Ceza Kanunu'nda kadına karşı şiddete konu olan maddeler şunlardır. Kasten ve taksirle yaralama, eziyet, çocuk düşürtmek, kişiyi hürriyetinden yoksun kılma, iş ve çalışma hürriyetinin ihlali, birden çok evlilik, hileli evlenme, dinsel tören, töre veya kan gütme saikiyle kasten öldürme, kötü muamele, aile hukukundan kaynaklanan yükümlülüğün ihlali, hakaret, tehdit, cinsel taciz ve cinsel saldırı, genital, genital muayene, fuhuş, kişilerin huzur ve sükununu bozma, konut dokunulmazlığının ihlali, çocuğun kaçırılması ve alıkonulması. Çocuk aldırmak yasal olarak en geç hamileliğin onuncu haftasında yapılabilir. Türk Medeni Kanunu'na göre evlenmek için on yedi yaşını doldurulmuş olması gerekmektedir. Olağanüstü durumlarda hakim kararı ile on altı yaşını doldurmak gereklidir. Aile mahkemeleri tarafından görülecek davalar için evli, çocuk sahibi, otuz yaşını doldurmuş ve tercihen aile hukuku alanında lisansüstü eğitimini yapmış olan hakimlerin görevlendirilmesi sağlanmıştır. İş Kanunu'na göre hamilelik ve doğumun iş akdinin feshi için geçerli sebep oluşturmayacağı hükme bağlanmıştır. on sekiz yaşından büyük ve yirmi dokuz yaşından küçük erkekler ve on sekiz yaşından büyük kadınlardan mesleki yeterlilik belgesi sahipleri için kırk sekiz ay süreyle sigorta primleri işsizlik sigortası fonundan karşılanır. Türkiye'de kadına karşı şiddet kavramı ilk kez iki bin yedi yılında bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli ailenin korunmasına dair kanunda değişiklik yapılmasıyla ortaya çıkmıştır. Kadın memurlara tabip raporunda belirtilmesi halinde hamileliğin yirmi dördüncü haftasından önce ve herhalde hamileliğin yirmi dördüncü haftasından itibaren ve doğumdan sonraki bir yıl süreyle gece nöbeti ve gece vardiyası görevi verilemez. Doğumdan önce ve doğumdan sonra sekizer hafta olmak üzere on altı haftalık analık izni verilir. Doğumda veya doğum sonrasında analık izni kullanılırken annenin ölümü halinde isteği üzerine memur olan babaya anne için öngörülen süre kadar izin verilir. Memurun eşinin doğum yapması halinde isteği üzerine on gün babalık izni verilir. Kadın memura çocuğunu emzirmesi için doğum sonrası analık izni süresinin bitim tarihinden itibaren ilk altı ayda günde üç saat, ikinci altı ayda günde bir buçuk saat süt izni verilir.
Süt izninin hangi saatler arasında ve günde kaç kez kullanılacağı hususunda kadın memurun tercihi esastır. Devlet Memurları Kanunu'na göre doğum yapan memura verilen doğum sonrası analık izni süresinin bitiminden, eşi doğum yapan memura ise doğum tarihinden itibaren istekleri üzerine yirmi dört aya kadar aylıksız izin verilir. Gelir Vergisi Kanunu'nda hane içinde kadınlar tarafından üretilen ürünlerin kermes, festival, panayır ve benzeri yerlerde satılması sonucu kadınların elde ettikleri gelirler vergiden muaf tutulmuştur. Birleşmiş Milletler Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi CEDAW, kadınlara karşı ayrımcılığı önlemek için var olan tek yasal ve bağlayıcı dokümandır. Sözleşme otuz maddeden oluşmaktadır. Türkiye sözleşmeyi bin dokuz yüz seksen beş yılında onaylamıştır. Birleşmiş Milletler Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Bildirge, uluslararası hukukta kadına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin ilk, ilk belgedir. yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilmiştir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından oylamaya başvurulmaksızın kabul edilmiştir. Şiddetin önlenmesi, failin cezalandırılması ve şiddete uğrayanın korunması konusunda devletlere düşen sorumluluklar ve görevleri ayrıntılı bir şekilde düzenlenmiştir. Devletlerin iç hukuklarında ceza, medeni, idare ve iş hukuku ile ilgili kanunlarında şiddet uygulayanın cezalandırılması ve kadınların sahip oldukları haklar konusunda bilgilendirmeleri ve bu konuda sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği yapılması öngörülmüştür. Bildirgede kadınlara yönelik şiddet, fiziksel şiddet ile sınırlanmamış, şiddet korkusu nedeniyle kadınları sindiren her türlü eylemi kapsayacak şekilde geniş tutulmuştur. Kadınlara yönelik şiddete, şiddet ve aile şiddetinin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi yani İstanbul Sözleşmesi, Türkiye'nin başkanlığını yaptığı Avrupa Konseyi Bakanlar Kurulu Komitesi tarafından yedi Nisan iki bin on bir tarihinde Strasbourg'da onaylanmıştır. Avrupa Konseyi dönem başkanlığında İstanbul'da imzaya açılması sebebiyle İstanbul Sözleşmesi olarak da anılmaktadır. Türkiye yirmi dört Kasım iki bin on bir tarihinde imzalayarak sözleşmeyi onaylayan ilk ülke olmuştur. sekiz Mart iki bin on iki Dünya Kadınlar Günü'nde resmi gazetede yayımlanarak onay belgesini Avrupa Konseyi Sekreteryası'na ileten ilk ülke olmuştur. İstanbul Sözleşmesi uluslararası hukukta kadına yönelik ve aile içi şiddet konusunda yaptırım gücü olan ilk sözleşme olma özelliğini de taşımaktadır. Sözleşmede kadın sözcüğünün on sekiz yaşının altındaki kız çocuklarını da kapsadığı belirtilmektedir. Sözleşmenin en önemli yanı beraberinde getirdiği denetim mekanizmasıdır. Taraf ülkelerce sözleşmenin etkili bir şekilde uygulanmasını sağlamak üzere kadına yönelik ve aile içi şiddete karşı mücadelede uzmanlar grubu Grevio adı altında Avrupa Konseyi bünyesinde bir denetim mekanizması oluşturulması öngörülmektedir. Sözleşmenin kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddete son verilmiş bir Avrupa yaratmak amacıyla düzenlendiği ne önemli dikkat çekilmiştir.
Sözleşmenin amacı kadınları her türlü şiddetten korumak, kadınlara yönelik şiddet ve aile şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmak, kadın ve erkek arasındaki temel eşitliği teşvik etmek, kapsamlı bir çerçeve politikalar ve tedbirler geliştirmek, uluslararası işbirliğini teşvik etmek, uluslararası kuruluşlara ve kolluk kuvvetlerine destek ve yardım sağlamaktır. yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde eşcinselliği normalleştirmesi sebebiyle Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi feshedilmiştir. Şiddet uygulama öğrenilen bir davranıştır. Birleşmiş Milletler Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Komitesi, kadınlara yönelik toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti bir kadına sırf kadın olduğu için yöneltilen ya da orantısız bir şekilde kadınları etkileyen şiddet olarak tarif etmektedir. Aile içinde kadına yönelik şiddet çeşitleri psikolojik şiddet, cinsel şiddet, ekonomik şiddet ve fiziksel şiddettir. Günümüzde aile içinde kadına yönelik şiddet bir özel alan sorunu değil, tanık olan herkesin müdahil olabileceği toplumsal bir sorundur. Aile içi şiddetin etkileri bireysel ve toplumsal etkilerdir. Bireysel etkileri utanma, suçluluk, öfke, yalnızlık hissi, başarısızlık hissi, yetersizlik hissi, diğer insanlara güvenmekte güçlük çekme, değersizlik hissi ve düşük benlik saygısı, düşük özgüven, istismarı önemsememe veya inkar etme, kendinde kendinden memnuniyetsizlik, kaygı, konsantrasyon güçlüğü, yeme bozuklukları, uyku bozuklukları, intihar fikri, diğer insanlara öfke duyma ve şiddet uygulama, madde bağımlılığı, sigara ve benzeri, şid-, fiziksel şiddete bağlı olan rahatsızlıklar, sağırlık ve benzeri, cinsel bozukluklar, cinsel yolla bulaşan hastalıklara yakalanma, işsiz kalma, parasız kalma ve benzeri durumlardır. Toplumsal etkileri ise yaşam kalitesini düşürür. İntihar, cinayet, taciz ve tecavüzlerde artış, genel olarak suç artışı, verimlilikte azalma, toplumsal gelişimin yavaşlaması, demokratik süreçlere katılımın azalması, şiddetin etkilerinin kuşaktan kuşağa aktarılması gibi çok sayıda derin etkiden söz edilebilir. Aile içi şiddetin önlenmesi ve mağdurların korunması amacıyla aile içi şiddet olayları kayıt formu tanzim edilir. Aile içi şiddet olayları kayıt formuna göre mağdurun mevcut risk durumu belirlenir. Mağdurun durumu yüksek riskli olarak değerlendirildiğinde bilgiler gizli tutulmak kaydıyla kendisi için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ile irtibata kurulacağı, irtibat kurulacağı bildirilir. Tedbir kararı ilgilinin talebi, bakanlık veya kolluk görevlileri ya da Cumhuriyet Savcısının başvurusu, başvurusu üzerine verilir.
Tedbir kararları en çabuk ve en kolay ulaşılabilecek yer hakiminden, mülki amirden ya da kolluk biriminden talep edilebilir. Gecikmesinde sakınca olan haller kapsamında koruyucu ve önleyici tedbir kararları ilçe jandarma komutanları tarafından verilebilir. İlçe jandarma komutanı koruyucu ve önleyici tedbirleri karakol komutanlarının teklifi üzerine veya resen alabilir. İlçe jandarma komutanının vereceği koruyucu tedbir kararları şunlardır. Kendisine ve gerekiyorsa beraberindeki çocuklara bulunduğu yerde veya başka bir yerde uygun barınma yeri sağlanması, diğer kanunlar kapsamında yapılacak yardımlar saklı kalmak üzere geçici maddi yardım yapılması kararlarını verebilir. İlçe Jandarma Komutanlığı'nın vermiş olduğu kararlar kırk sekiz saat içerisinde mülki amire onaylatılmak zorundadır. Mülki amir, ilçe jandarma komutanının vermiş olduğu kararları onaylayabileceği gibi psikolojik, mesleki, hukuki ve sosyal bakımdan rehberlik ve danışmanlık hizmeti verilmesi, hayati tehlikesinin bulunması halinde ilgilinin talebi üzerine veya resen geçici koruma altına alınması, gerekli olması halinde korunan kişinin çocukları varsa çalışma yaşamına katılımını desteklemek üzere kreş imkanının sağlanması, kararlarından birini veya tamamını da ilave olarak verebilir. İlçe Jandarma Komutanı almış olduğu önleyici tedbir kararlarını ilk iş günü aile mahkemesi hakimi onayına sunmak zorundadır. Hakim, ilçe jandarma komutanının almış olduğu kararları onaylayabileceği gibi şiddet mağduruna yönelik olarak şiddet tehdidi, hakaret, aşağılama veya küçük düşürmeyi içeren söz veya davranışlarda bulunmaması, müşterek konuttan veya bulunduğu yerden derhal uzaklaştırılması ve müşterek konutun korunan kişiye tahsis edilmesi, korunan kişilere bu kişilerin bulundukları konuta, okul ve iş yerine yaklaşmaması, çocuklarla ilgili daha önce verilmiş bir kişisel ilişki kurma kararı varsa kişisel ilişkinin refakatçi eşliğinde yapılması, kişisel ilişkinin sınırlanması ya da tümüyle kaldırılması, gerekli görülmesi halinde korunan kişinin şiddete uğramamış olsa bile yakınlarına, tanıklarına ve kişisel ilişki kurulmasına ilişkin haller saklı kalmak üzere çocuklarına yaklaşmaması, korunan kişinin şahsi eşyalarına ve ev eşyalarına zarar vermemesi, korunan kişiyi iletişim araçlarıyla veya sair surette rahatsız etmemesi, bulundurulması veya taşınmasına kanunen izin verilen silahları kolluğa teslim etmesi, silah taşıması zorunlu olan bir kamu görevi ifa etse bile bu görev nedeniyle zimmetinde bulunan silahı kurumuna teslim etmesi, korunan kişilerin bulundukları yerlerde alkol ya da uyuşturucu veya uyarıcı madde bulunmaması ya da bu maddelerin etkisindeyken korunan kişilere ve bunların bulundukları yerlere yaklaşmaması, bağımlılığın olması halinde hastaneye yatmak dahil muayeneye ve tedavisinin sağlanması, Bir sağlık kuruluşuna muayene ve tedavi için başvurması ve tedavisinin sağlanması kararlarından biri, birkaçı veya tamamını verebilir. Önleyici tedbir kararı korunan kişiye ve şiddet uygulayana tefhim veya tebliğ edilir. Koruyucu tedbir kararı ise sadece korunan kişiye tebliğ edilir. Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde ilgili kolluk birimi tarafından verilen tedbir kararı şiddet uygulayana bir tutanakla derhal tebliğ edilir. Korunan kişinin geçici koruma altına alınmasına hakkında koruyucu veya önleyici tedbir kararı verilen kişilerin yerleşim yeri veya bulunduğu ya da tedbirin uygulanacağı yer kolluk birimi görevli ve yetkilidir. Tedbir kararına uyulmadığını tespit edilmesi halinde tutanak tanzim edilir ve resen soruşturma yapılarak evraklar en kısa zamanda Cumhuriyet Başsavcılığına ulaştırılır. Mülki amir tarafından mağdur hakkında koruma kararı verilmesi halinde koruma öncelikle mağdurun ikamet ettiği yerdeki sorumlu kolluk tarafından sağlanır. Konutta veya iş yerinde koruma kararı, korunacak kişinin konutunda veya iş yerinde nokta tesis etmek ya da yakınında motorlu devriye bulundurmak şeklinde. Yakın koruma kararı, korunacak kişinin konutu dışında refakat etmek suretiyle korunması şeklinde. Çağrı üzerine koruma kararı, İl Jandarma Komutanlığı'nca belirlenecek irtibat numarasından mağdurun talepte bulunması şeklinde icra edilir. Mağdurun sığınma evi veya kadın konuk evine yerleştirilmesinde mesai saatleri içerisinde İl Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, mesai saatleri dışında ise Alo yüz seksen üç ile irtibata geçilir. on sekiz yaş altından önce yapılan evlilikler erken evlilik olarak değerlendirilmektedir. Erken yaşta yapılan evliliklerin bir çocuk hakkı, kadın hakkı ve insan hakkı ihlali olduğu kabul edilmiştir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun yirmi Mart iki bin on iki tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Kanun, şiddete uğrayan veya şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişiler ve şiddet uygulayan veya uygulama ihtimali olan kişiler hakkında koruyucu ve önleyici tedbirlerin alınması ve uygulanmasına ilişkin usul ve esasları kapsar. Aile içi şiddet eylemleri uzlaşma kapsamı dışında kalmaktadır. <clears throat> Arabuluculuk teklif edilemez ve uzlaşma hükümleri uygulanmaz. Şiddet iddiasıyla yapılan başvurularda koruyucu tedbir kararına hükmedilirken delil ve belge ibraz etme zorunluluğu bulunmamaktadır. Kişinin şiddet mağduru olduğu yönünde müracaatının bulunması halinde beyanı esas alınarak harekete geçilir. Cumhuriyet Savcısının tedbir kararına hükmetme yetkisi bulunmamaktadır. Tedbir kararları ilgilinin talebi, bakanlık, kolluk görevlileri ya da Cumhuriyet Savcısının başvurusu, başvurusu üzerine verilir.
Bu kapsamda ŞÖNİM, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve Sosyal Hizmet Merkezleri doğrudan tedbir kararını talep etmeye yetkili merciler arasında yer almaktadır. Kimlik bilgilerinin gizlenmesine ilişkin karar da diğer önleyici tedbir kararlarında olduğu gibi en çabuk ve en kolay ulaşılabilir aile mahkemesinden talep edilir. Aile mahkemesinin bulunmadığı yerlerde aile mahkemesi adına asliye hukuk mahkemeleri de bu kararı vermekle yetkilidir. Barınma yeri sağlanmasına ilişkin karar verilen mağdurun bakanlığa ait bir yer bulunmadığı zaman uygun bir ile nakli gerçekleştirilinceye kadar kalacağı sosyal tesis, yurt, misafirhane gibi yerlerde barındırılması durumunda faturalandırılan gider bakanlık bütçesinden ödenir. Ödemenin yapılabilmesi için kişi hakkında barınma tedbir kararı olması şarttır. Yabancı uyruklu şiddet mağdurunun müracaatı halinde İl Emniyet Müdürlükleri ile iletişime geçilerek geçici kimlik numarası verilmesi için yazılı bildirimde bulunulur. Şiddet mağdurlarının kolluk birimlerine müracaat yolları: doğrudan müracaat, telefonla ihbar, üçüncü şahısların ihbarı, sağlık kuruluşları yoluyla haberdar olma, başka kuruluşlardan yönlendirmedir. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde aile içi şiddete karşı vatandaşını koruyamadığı gerekçesiyle ceza alan ilk ülkedir. Strasbourg Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Türkiye'nin şiddet gören Nahide Opuz isimli kadını savcılığa başvurduğu halde kocasından koruyamayarak ayrımcılık yaptığına hükmetti. Çocuğun önemli, değerli bir varlık olduğu, kendine özgü duygu, düşünce dünyası ve ihtiyaçları olduğu yirminci yüzyılda yeniden keşfedilerek bu yüzyıl çocuk yüzyılı olarak adlandırılmıştır. Daha erken yaşta ergin olsa bile on sekiz yaşını doldurmamış kişi çocuktur. Çocuk Koruma Kanunu çocuk suçlarını suça sürüklenen çocuk ve korunma ihtiyacı olan çocuk olarak iki başlık altında tanımlamıştır. Yetiştirme Yurdu iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kanunu'na göre on üç on sekiz yaş arası korunmaya muhtaç çocukları korumak, bakmak ve bir iş veya meslek sahibi edilmeleri ve topluma yararlı kişiler olarak yetiştirilmelerini sağlamakla görevli ve yükümlü olan yatılı sosyal hizmet kuruluşudur. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde insanlara tanınan bütün haklar çocuklara da tanınmış. Bunun yanı sıra özel yargılanma hakkı, evlat edinme gibi yalnızca çocuk hukukuna ilişkin hususlarda ayrıntılı bir biçimde düzenlenmiştir. Sözleşme ile çocuklara tanınan haklar üç grupta toplanmaktadır. Bunlar yaşama ve gelişme hakları, korunma hakları ve katılım haklarıdır. Çocuk haklarına ilişkin uluslararası sözleşmeler şunlardır.
Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme, Çocuk Haklarının Kullanılmasına İlişkin Avrupa Sözleşmesi, Avrupa Birliği Temel Haklar Şartı. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde çocukları ilgilendiren davalarda kullanılabilecek haklar şunlardır: Yaşama hakkı, işkence yasağı, özgürlük ve güvenlik hakkı, adil yargılanma hakkı ve özel hayatın ve aile hayatının korunması hakkıdır. Türk hukuk sisteminde çocukların korunmasına yönelik beş bin üç yüz doksan beş sayılı Çocuk Koruma Kanunu ile birçok koruyucu ve destekleyici tedbirler getirilmiştir. Koruyucu ve destekleyici tedbirler, çocuğun öncelikle kendi aile ortamında korunmasını sağlamaya yönelik danışmanlık, eğitim, bakım, sağlık ve barınma konularında alınacak tedbirlerdir. Jandarmaya getirilen çocuk yapılan kimlik tespitinde on iki yaşını doldurmamış ise yalnızca suç ve kimlik tespiti yapılır. on iki on beş yaş arası çocuklar suç nedeniyle yakalanabilir. Çocukların yetişkinlerle birlikte suç işlemesi halinde soruşturma ve kovuşturma ayrı yürütülür. Kelepçe ve benzeri aletler takılamaz. Ancak zorunlu hallerde çocuğun kaçmasını, kendisinin veya başkalarının hayat veya beden bütünlükleri bakımından doğabilecek tehlikeleri önlemek için kolluk tarafından gerekli önlem alınabilir. Ama bu önlemler içerisinde kelepçe ve benzeri aletler takma yoktur. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme on dört Şubat bin dokuz yüz doksan tarihinde Türkiye tarafından imzalanmış olup dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmış, yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinde resmi gazetede yayınlanarak uygulanmaya başlanmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından iki bin yılında kabul edilen Çocuk Haklarına Dair Sözleşme ile çocukların satılmaları, çocuk fuhuşu ve pornografisine yükümlülükler arasında sayılmıştır.